İftiranın ne kadar büyük bir günah olduğunu bilmeyenler beni dinleyebilir mi? Günümüz dünyasında insanlar çok kolay bir şekilde başkalarına iftira atıyor ve hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyor. Oysaki iftira bir Müslümanın işleyeceği en büyük günahlardan biridir. Bakın, Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde iftira ile ilgili ne söylüyor? Bir kimse, bir mümin hakkında olmayan bir şey söyleyerek iftirada bulunursa, iftiraya uğrayan kimse onu affedinceye kadar Allah Teala onu cehenneme sokar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi 105. ayetinde şöyle buyuruyor. Yalan söyleyenler, iftira edenler ancak Allah'ın ayetlerine inanmayanlardır. İşte onlar yalancıların ta kendileridir. Bu nedenle iftiranın çok büyük bir günah olduğunu bilmeli, iftira